T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Sevgili YouTube T V Kaya ve Kanal üç yüz altmış iki ailesi, hepinize merhabalar. Yılport Samsunspor'un peşinde şimdi de İstanbul'a gidiyoruz. Ümraniye maçı için yolculuğumuz e, cumartesi akşamı saat aşağı yukarı on gibi başladı. Noyan Alper Cabbar ve Ergin Caner Cabbar'la birlikte sabaha karşı İstanbul'da olacağız. Maçın tüm heyecanını sizlere aktarmak için gördüğünüz gibi üç kişilik Futbol elli beş ekibiyle yollara düşüyoruz. Bizi izlemeye devam edin lütfen.
Üç puan bizim olacak.
Dedi Caner. Alper, sen neler söylersin?
Yastıklarımı aldım geliyorum.
<laughs> O dinlenerek yatarak gidecek herhalde. O yastıklarıyla gelmiş. Evet, şimdi maç hikayemiz devam ediyor. Lütfen YouTube T V Kaya kanalına abone olmayı unutmayın. Ve güzel bir yolculuğun ardından İstanbul'dayız. Hemen e, Ümraniye'nin denize bakan tarafına geldik. Burada tabii hava da çok güzel bugün İstanbul'da. Ee, sokağa çıkma yasağı da var. Sakin, sessiz e, İstanbul'un keyfini çıkarıyoruz desek yeri var. Gördüğünüz üzere bir tarafımızda bir köprü, bu tarafımızda diğer köprü. Biz de tam ortalarındayız. Karşımızda Anadolu Hisarı var. Oldukça güzel, nezih, hoş bir ortam. Şimdi buradan yine İstanbul'u gezmeye devam edeceğiz.
Anadolu Hisarı iskelesi. Gördüğünüz gibi güvercinler o kadar alışmış ki insanlara hiç kaçmıyorlar bile. Yani insan gören yolunu <laughs> değiştiriyor sadece. Buradan da yine sahile güzel bir manzara var. Tabii sokağa çıkma yasağı olması nedeniyle çok sakin bir İstanbul gününe denk geldik. Biz de güzel, keyifli bir şekilde İstanbul'u turluyoruz. Sizlere de İstanbul'daki bu güzel görüntüleri yansıtmak istedim. Lütfen bu görüntüleri izlerken YouTube T V Kaya kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Maçın oynanacağı Ümraniye Hekimbaşı Şehir Stadyumu'na da gelmiş bulunmaktayız. Şirin bir ilçe stadyumu. Ee, diğer tarafında altyapı tesisleri, e, kapalı halı sahaları var. Burası bir kompleks haline getirilmiş. Zaten az sonra stadın içerisinde göstereceğim sizlere. Orada da ana sahanın yanında da yine çim saha var. Orada da yine antrenman sahası Ümraniye e, Spor'un. Böyle bir tesis. Artık yavaş yavaş takımların e, gelmesini bekliyoruz stada. Ümraniye Şehir Stadyumu önündeyiz ve Yılport Samsunspor stada geldi şu anda. Bizler de canlı yayında bu görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Evet, Ertuğrul hocamız iniyor şimdi. Aleykümselam. Nadir Savicevic, Erkan Kartal, genç kardeşlerimiz iniyor. Kaleci Ahmet Altın, Veli Çetin indi şimdi. Yalçın Kılınç'ı gördünüz. Ferhat Çulcuoğlu. Kevin Bole indi şimdi. Değerli YouTube T V Kaya ailesi. Takımımız yakın bir otelde kaldı zaten. Ümraniye Şehir Stadyumu'na yaklaşık bir beş dakikalık yolculuğun ardından buraya giriş yaptı. Evet, C C ilk maçta taraftarın sevgilisi oldu Nurullah Aslan. E, Furkan Köse o da kafiledeydi. Şimdi inen Guido Koçer. Tabi maske olduğu için belki tanımakta güçlük çekersiniz diye. Sağ ol abi. Matias.
Evet, takım geliyor. Geldi oyuncular. Şöyle güzel bir detay var aslında tam otobüsün önünde. Evet, Yasin Öztekin indi şimdi. Caner Kaptan, İlyas Kubilay Yavuz, o da kafilede. Şöyle bir tiş- tişört var. Bakın onu, onu sizlere göstermek istiyorum. Mustafa Mustafa Bey'in Mustafa Bey'in fotoğrafını gördünüz. Kaybettik biliyorsunuz yakın zamanda Mustafa Bey'i. Sanırım bütün takım indi, inmemiş. Burak Çalık, o da geldi. Gökhan Karadeniz, o da geliyor. Kerem Can Akyüz, yeni yeni iniyorlar. Kafileden son inenler, son gelenler. Tabii biz de çok ani bir şekilde yayına girdiğimiz için çok fazla sizlere bilgi sunamadık belki ama takımın geliş görüntülerini sizlerle e, paylaştık. Sevgili Samsunspor taraftarı, büyük Samsunspor taraftarı, sizler için İstanbul'dayız. Ümraniye Şehir Stadyumu'nun önündeyiz ve e, Yılport Samsunspor Ümraniyespor maçı öncesi son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ben Selçuk Kaya, Ergin Caner Cabbar'la birlikteyim. Az sonra hem Noyan Alper Cabbar'ı konuk olarak alacağız yayınımıza, hem de e, Samsun on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Yusuf Ziya Çakır'ı da e, yayınımıza davet edeceğiz. Onlar da bizlerle birlikte. Hepimiz geldik e, karşılaşma için Samsun'dan. Sürpriz yok. E, Altay maçının kazanan on biri sahada. Hemen size kadroyu vermek istiyorum. Kalede Nurullah Aslan, savunma dörtlüsünde Eren Kartal, Yalçın Kılınç, e, Kevin Boli, Keremcan Akyüz, orta üçlüde Birisja Cece, e, Vukan Savicevic, Gökhan Karadeniz, bir tarafta Burak Çalık, bir tarafta Yasin Öztekin ve forvette de Nadir Çiftçi var. Yani teknik direktör Ertuğrul Sağlam açılışta biz e, muhtemelen kazanan kadro bozulmayacak dedik ama e, bunu tescillemiş oldu Ertuğrul Hoca. Kulübede kimler var? E, Furkan, Caner, Veli, Guido, İlyas Kubilay Yavuz, Yunus Emre Çift, Ferhat Çulcuoğlu, Matias Körger ve Ali Kılıç. iki. Evet, her iki takım da sahaya çıkıyor. Yılport Samsunspor beyaz formayla sahada. Ev sahibi Ümraniye kırmızı forma ile seremonide.
İstanbul'da karşılaşma başlıyor. Samsunspor beyaz formayla mücadele edecek. İnşallah kazandığımız bir maç olmuştur diyelim ve maç hikayemiz devam etsin. Maç sonunda karşınızdayım. Tabii yani hiç ben meslek hayatımda böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Sizler de ilk defa böyle bir şey gördünüz. Ee, bir bir devam eden karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikasında öyle bir şey oldu ki bir anda herkesin nutku tutuldu. Hava atışıyla e, başlaması gereken e, mücadelede hakem topu yere bıraktığı gibi e, aslında bizim oynamamız gereken ki pozisyon içerisindeki oyuncu Cece, Cece'nin oynaması gerekirken bir anda Okan Derici topu aldı. Ee, tek başına hiç kimseye pas vermeden gitti, golü attı. Ve bir anda saha karıştı. Hoca kırmızı kart gördü. Herkes gerildi derken orada iş şöyle bir e, takımlar kendi aralarında anlaştılar ve Samsunspor'da bir gol attı ve maçı iki ikiye uzatmada oynamadan bağladılar. Ama tabii şimdi asıl konuşacağımız konu şu. E, Okan Derici'nin hareketi ve olan gol. E, öncelikle şu konu hakkında size net bir bilgi vermek istiyorum. E, top bizde olacak diye e, topa ilk bizim dokunmamızın beklenmesine gerek yok. Öncelikle bu bilgiyi vereyim sizlere. Yani hakem topu elinden bıraktığı top yere değdiği anda oyun başlayabiliyor arkadaşlar. Buradan da topu kim alırsa devam ediyor. Burada Okan Derici'nin yaptığı hareket tamamen fair play kuralları dışarısında, dışında bir hareket. Bu birincisi. Ve her ne kadar fair play dışında olsa da Okan Derici topu alıp devam edebilir. Ancak ee, Okan Derici'nin attığı golde ise şöyle bir durum var. E, hava atışıyla başlayan maç, maçlarda e, gol olabilmesi için topun en az iki oyuncuya temas etmesi gerekiyor. Yani Okan Derici topu aldıktan sonra herhangi bir takım arkadaşına pas verse de golü o atsa veya Okan Derici vurdu, Nurullah'tan döndü tamamlasa, Cece gelse dokunsa, alsa devam etse tamamlasa gol olsa gol geçerli sayılabiliyor. Ama Bu durumda golün geçersiz sayılması ve out atışıyla karşılaşmanın başlaması gerekiyordu. Hakem burada ciddi bir kural hatası yaptı. Aslında hakem en başta büyük bir hata yaptı. Okan Derici topu aldığı anda e, fair play kurallarına bu durumun, yani yazılı olmayan fair play kurallarına bu durumun uygun olmadığını ifade edip e, hakemin karşılaşmayı durdurup yeniden hava atışı yapması gerekirdi. Ancak hakem bunu yapmadı. Okan Derici topu aldı, devam etti ve golü attı. Golü attıktan sonra ise hakemin yapması gereken şey aslında çok basitti. Golün iptal edilmesi gerekiyordu. Fakat e, karşılaşmanın hakemi Ramazan Keleş zaten maç boyunca o kadar kötü bir performans sergiledi ki sanki art niyetli gibi e, golü de verdi ve ortalığı bir anda karıştırdı. E, o hengamede bir kırmızı kart gördük. Hocamız atıldı ve saha içi karıştı. Tabii oyuncular gittiler, konuştular birbirleriyle, yeniden kritikler yaptılar ve e, Nadir Çiftçi de santradan gidip hiçbir Ümraniyeli oyuncu kendisine müdahale etmedi ve golü attı. iki ikilik sonuçla mücadele bitti ama herke, hepimizin aklında karşılaşma tekrarlanır mı e, var ve muhtemelen e, müsabaka bittiğinde Samsunspor Federasyona gerekli itirazını yapacak ve e, incelendiğinde de maçta ciddi bir kural hatası olduğu görülecek. Ya kaldığı andan ya da e, sıfır, birinci dakikadan itibaren mücadelenin yeniden oynanmasına karar verilmesi mümkün. Böyle bir durum görülüyor. Tabii aslında işte e, kendimize kusur bulmamaya çalışıyoruz belki ama Cece'nin orada yani topu e, çok beklemesi, alıp oyunu e, hemen sokmaması da ayrı düşündürücü bir durum. Yani neden o kadar ki karşılaşma bir bir, e, bizim kazanmamız lazım, gole ihtiyacımız var. Böyle bir durumda neden Cece topa dokunmaz ve oyunu yavaş kurar? O da işin ayrı bir boyutu ama e, bu maç muhtemelen e, öğrendiğimiz, hatta e, Twitter'dan e, eski hakemlerden Deniz Çoban da bir tweet atmış. E, oyunun başlayabileceğini söylemiş o da. E, ama golün olması için topun en az iki kişiye temas etmesi gerektiğini söylemiş. Böyle bir temas olmadığı için de maçın e, golün geçersiz sayılması gerektiğini ve kural hatası olduğunu ifade etmiş. Bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak e, istedim. Tabii hepimiz çok e, gerginiz, çok üzgünüz. Yani çok erken e, gol bulduğumuz bir karşılaşmada bir an önce ikiyi bulup rahat bir galibiyet alabilecekken böyle bir durumda kalmak açıkçası bizleri de çok üzdü. Ama karşılaşma boyunca hakemin tutumunu sizler de e, canlı olarak izlediniz, e, gördünüz.
Ve en sonunda hakem çok ciddi bir kural hatası yaptı. Muhtemelen karşılaşma ya seksen dokuzuncu dakikadan ya da birinci dakikadan itibaren yeniden oynanacak. Görülen bu. Bunu da ifade etmek istiyorum. Tabii, e, görülen kırmızı kartlar veya diğer kartlar, onlara yapacak bir şey yok ama karşılaşmanın, e, tabii Samsunspor itiraz ederse ki edecektir. E, maç bittiğinde Samsunspor'un konuyla ilgili federasyona itirazını yapması gerekiyor. İtirazını yaptıktan sonra da federasyon gözlemcilerin ve temsilcinin raporunu da ele alarak gerekli kararını verecektir. Şimdilik sizlere stat önünden aktarabileceklerim bu kadar. E, maçın tekrarlanması, e, bekleniyor diyeyim sizlere. E, buradaki görüş bizlerin de, e, eski hakemlere sorduğumuz ve aldığımız yanıt bu. Herkes maçın, e, o şekilde başlayabileceğini ifade ediyor. Bunu tekrarlayayım. Yani topa ilk bizim oyuncumuzun dokunması gerekir gibi bir durum yok. Oyun başlayabilir ancak gol olması için de topun en az iki kişiye temas etmesi gerekiyor. Burada böyle bir temas yok. Topu, e, Okan Derici alıyor ve tek başına gidip golü kaydediyor. Bundan dolayı da maçta bir kural hatası var. Samsunspor'un da itirazından sonra bu değerlendirilecektir ve, e, maçın ya seksen dokuzuncu dakikadan ya da, e, baştan oynaması, oynanması gündemde. Tabii hakeme ne olacak Ramazan Keleş'e? Bence bu saatten sonra artık düdüğünü asmalı. Böyle bir şey, yani böyle bir kötü yönetimin ardından, ardından böylesine kritik büyük bir hata, e, hakemlik camiasına da yapılmış büyük bir saygısızlıktır diyelim. Artık kalanları, e, döndüğümüzde Samsun'da Futbol elli beş programında konuşacağız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen diğer, e, renktaşlarımızın da bilgilenmesi adına yayını beğenmeyi ve paylaşmayı, e, unutmayın. E, hepinize stat'tan mutlu günler. Detayları yarın konuşacağız.